Bugün yirmi dokuz Ekim, bugün Cumhuriyet Bayramı. Cumhuriyet korkanların, sinenlerin, evde oturanların değil, kendisine sahip çıkanların rejimidir. Biz bugün birinci Meclis'ten Anıtkabir'e hep beraber coşkuyla Atatürk'ün izinde Cumhuriyetimiz için yürüyüşe geçiyoruz. Yürüyüşümüz Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün yirmi sekiz Ekim günü yarın Cumhuriyeti ilan ediyoruz diyen bu binada Cumhuriyeti ilan eden ve kesilmeyen sürekli alkışlarla Türkiye Devleti'nin şekli hükümeti Cumhuriyettir ifadesinden sonra sürekli ve dakikalarca yaşasın Cumhuriyet nidalarıyla hayata geçen anlayış bu meydanın anlayışıdır. Türkiye Devleti'nin şekli hükümeti Cumhuriyettir. Cumhuriyet ilan edilmiştir. Yaşasın Cumhuriyet! Yaşasın Cumhuriyet! Bayramınız kutlu olsun. Yaşasın Cumhuriyet! Yaşasın Cumhuriyet'in evlatları! Yaşasın Cumhuriyet'in özgür ve eşit yurttaşları! Yaşasın Cumhuriyet!